Yeni yılda sevdiklerinize UFO alın, hayat boyu akılda kalın. UFO, ısıt hayatı.
Bak oğlum, seni buraya niye getirdim biliyor musun? Çünkü burası doğru bir yer. Babam da aynı konuşmayı bana tam olarak bu noktada yapmıştı. Bu uzun yolda birçok tehlike ve zorlukla karşılaşacaksın. Bazı anlar gelecek ki ne yöne gideceğine karar veremeyeceksin. O zaman güvendiğin ve emin olduğun yolu seç ve ondan şaşma. Bugünden itibaren benim yerimi alacaksın.
Yolunuz açık olsun efendim.
BP. Nesilden nesile.
Sıradan elektrikli ısıtıcıyla moleküler ısı transfer sistemli ısıtıcıyı test ediyoruz. Her iki ısıtıcıyı da elektriğe bağlıyoruz. Sıradan ısıtıcılara göre Vekta %80'e varan elektrik tasarrufu sağlar. Isınmadan önce bir düşünün. Vekta sayesinde daha az enerji, daha çok ısı. Faturanız küçülsün, yüzünüz gülsün. Vekta.
Boş ver, nasılsa şirket ödüyor.
Demeyin! Havayolu seyahatlerinizde pahalı olanı değil, konforlu ve hesaplı olanı seçin. Malum devir tasarruf devri, yani devir Pegasus devri. Her şey dahil 39.99 liradan başlayan fiyatlarla.
www.flypgs.com. Pegasus'la uçmanın kolay yolu.
Mr. Muscle, süper bilim adamı.
Anne hala bitiremedim mi?
Üzgünüm tatlım, yapılacak çok iş var. Banyonun her yeriyle tek tek uğraşmam lazım.
Aradığınız çözüm bende.
Mr. Muscle.
Yeni Mr. Muscle Banyo 5'i bir arada. Banyo kirlerini söker atar. Sabun artıklarını yok eder. Cam yüzeyleri parlatır ve hijyen sağlar.
Mis gibi temizlik kokuyor.
Mr. Muscle Banyo 5'i bir arada. Şimdi Mr. Muscle Banyo 5'i bir arada ve Mr. Muscle Mutfak %30 indirimli pakette.
Özenle seçilmiş çay yaprakları Lipton'un doğal ağaç liflerinden yapılmış poşetinde buluştu. Bu sayede Lipton poşet çay, demini ve doğal rengini hızla çaya veriyor. Size de bu sıcak lezzetin keyfini çıkarmak düşüyor. Lipton, ne varsa çayda var.
Her yiğidin bir yoğurt yiyişi var. Ben parmaklarımla yiyorum.
Yeni Eti Kaymaklım artık meyveli yoğurt tadında. Yoğurdun hafif lezzeti ilk kez iki bisküvi arasında.
Artık hafifletici bir sebebimiz var.
Meyveli yoğurt tadında Eti Kaymaklım. Lezzetinde hafiflik var.
Dostluk sıcaktır. Ve hayat onu tüm sıcaklığıyla yaşadıkça güzeldir. UFO, ısıt hayatı. Yeni Infinity Antep fıstık. Antep fıstığı parçalarıyla dolu %100 Magnum çikolata.
Magnum çikolata asla daha azıyla yetinme.
Tıpkı annenizin çorbası, çok daha hızlısı. Knorr çabuk çorba.
Mr. Muscle, süper bilim adamı.
Bu korkunç kirlerden kurtulamıyorum. Çıkartmam çok zor.
Aradığınız çözüm bende.
Mr. Muscle.
Evet, Mr. Muscle Mutfak antibakteriyel etki bilimsel olarak formüle edildi. İzleyin. Yağ kiri tek sıkışta kolayca çözer, bakterileri yok eder. Tüm yüzeylerde mükemmel temizlik sağlar.
Mr. Muscle yardım et!
Üzgünüm, gitmeliyim. Mr. Muscle, zorlu temizlik bilimi. Şimdi Mr. Muscle Mutfak ve Mr. Muscle Banyo denemeniz için %30 indirimli pakette.
Ha Kamil, bak sana ne yazdım. Kamil'in sattığı mallar vatandaşın elinde patlar. Kamil'den ağzı yanan popoyla ısınıp rahatlar. <laughs> Alo?
UFO, ısıt hayatı.
Saçlarım dergilerde güçlü görünse de kulisteki hazırlıklar saçlarımı yıpratırdı. Yeni Pantene'i keşfettiğimden beri saçım gücün gözle görülen 7 özelliğini kazandı. Amino asit içeren yeni Pro V formülü saçın her noktasını daha eşit yapılandırmaya yardımcı olur. Böylece saçınızdaki gücü gözlerinizle görürsünüz. Artık en ihtiyacım olan anlarda saçlarım güçlü. Pantene, ışıldayın.
2009'da bütün işaretler mutluluğunuzu gösteriyor. Ne de olsa istikbalde sizi inanılmaz fiyatlar bekliyor. Şimdi yataklar 99 YTL'den ve bazalar 199 YTL'den başlayan fiyatlarla. Üstelik Akses'e özel peşin fiyatına 12 taksitle. Hemen gelin, hemen gülümseyin.
Norveç'te hiçbir şey kolay değildir. Eve girmek bile. Elleriniz zor anlar yaşar. Çatlar ve kururlar. Özel Norveç formüllü el kremi cildinize derinlemesine nüfuz eder. En çok kurudukları anda bile ellerinizi yumuşatır ve rahatlatır. En kuru ciltlerde bile yoğun etkili Norveç formüllü el kremi Neutrogena'dan.
Yeni yılda sevdiklerinize UFO alın, hayat boyu akılda kalın. UFO, ısıt hayatı.